Merhaba arkadaşlar. Gurbetçi Kafa kanalına hoş geldiniz. Ben Kadir. YouTube kanalımı yeni açtım. Bu YouTube'a yükleyeceğim ilk video olacak. Like atarsanız ve abone olursanız çok sevinirim. Sizler için bayağı etkinlik oynadım ve kazandım. Gördüğünüz gibi on dokuz tane, on dokuz tane gelen kutusunda var. Maçın oyuncusu oynayacağız beraber ve daha çok ödüller. İlk gelen kutusundan başlamak istiyorum. on iki bin dört yüz doksan otuz dokuz altın. Onu alıyoruz. Ondan sonra üç bin beş yüz altın kazandık. Onu da topluyoruz. Önce altınlar almak istiyorum sizinle beraber. on yedi bin altın. Ondan sonra yirmi beş bin altın. yedi bin altın. otuz beş bin altın. on bir bin altın arkadaşlar. Bu gidişle zengin olacağız. Bir tane kostüm paket açıyoruz beraber. Bakalım neler var içinde. Gördüğünüz gibi mavi krampon bende var hepsi. on üç tane elmas. Süper. Bir tane nadir karakter paketi açıyoruz beraber. Bakalım bunun içinden neler çıkacak. İyi, güzel. Bunların hepsini daha yükselteceğim arkadaşlar. Onu da bir başka bir videoda yapacağım sizinle beraber inşallah. Bir tane nadir paket açıyoruz. Bundan ne çıkacak? Android, kristal kuyruk. E, idare eder, idare eder. dört elmas daha geldi kristal kuyruktan. Bu takım kutusundan kırk beş elmas kazanmışız. Bunu aç-, alıyoruz hemen. yüz altmış bir elmas daha kazanmışız. Onu da açıyoruz, alıyoruz. Bir tane yetenek paketi. Açalım bakalım beraber arkadaşlar. Ne çıkacak? Hiç kullanılacak bir şeyler çıkmadı ne yazık ki. Devam ediyoruz. üç tane karakter paketi var. Onları açacağız sırasıyla. İlk karakter paketimiz Sihirdar çıktı. Güzel. Güzel. Alıyoruz. İkinci paketi açıyoruz. Karakter paketi. Sanki bundan önceki karakter paketinin tam aynısı. Sihirdar çıktı. Mavi ayıcık çıktı. Üçüncü karakter paketimiz. Bakalım bundan ne çıkacak? Mavi ayı, Bibi, Android ve Sihirdar. Üçü de birbirine ba-, benzer paketler gördüğünüz gibi. Hemen devam ediyoruz. Bir tane nadir paket. Bundan ne çıkacak çok merak ediyorum.
Android, ağaç adam ve yanan kuyruk. Oradan da dört elmas kazanıyoruz. İki tane yetenek paketimiz var. Onları açıyoruz arkadaşlar. Paxio iki boyut güzel. Bunları alalım ve öbür yetenek paketini de açıyoruz. Son paketimiz. Normal. Pek güzel şeyler çıkmadı. Bunu da alalım. Alalım. İki kat D P. Arkadaşlar burada da bir paketimiz var herhalde. Onu da açıyorum sizin için. Sıradan bir paket. Çıktı. Kristal gözlük, onu da elmaslar alıyoruz. Şimdi arkadaşlar bir tane etkinlik var. Kariyer üçlüsü. dört yüz bin altın harcamam lazım İskelet adam kart için. Onu yapacağım sizler için bu videoda. Çılgın zombi üç yüz elli zümrüt harcamamız lazım. Onu da yapacağım güçlerimi yükselterek. Onu da bu videoda göstereceğim. Vampilord için iki yüz elli elmas harcamamız lazım. Onu da yapacağım. Ve paramız yeterse yüz elli bin altın daha harcayacağım. Ve bu etkinliği tamamlayacağım sizler için. Çıkıyoruz. Önce bir karakterlere gidelim. Bir saniye arkadaşlar. Güçlerimize gidelim. <clears throat> Gördüğünüz gibi çoğu güçlerim seviye sekiz ve seviye yedide. Bu stop seviye dört. Ona elmas lazım diyor. Onu harcamayacağız. Büyük kafa. Önce altınları kullanacağız. Kartları alacağız. Ondan sonra zümrüt ve en sona elmas harcayacağız arkadaşlar. Büyük kafayı şöyle bir yükseltelim. sekiz seviye oldu gördüğünüz gibi. Bir saniye ekstra geldi. Alıyoruz hemen sizler için. Küçük kale. Ve küçük kaleyi de seviye yediden seviye sekize yükseltiyoruz. Bir saniyede onun için geldi. Tamam. Klon kaleci. Seviye beşten seviye altıya, altıya yükseltiyoruz. Ona da bir saniye geldi gördüğünüz gibi. Süper arkadaşlar, süper. Başka ne için yükseltebiliriz? Buna zümrüt lazım. Ters yön. Bunu da yükseltelim arkadaşlar. Altın harcamamız lazım. O yüzden fark etmez. Bu da tamam. Ee, bir bakalım. Bir bakalım. Klon toplar. Bunu da yükseltiyorum arkadaşlar. Seviye yediden seviye sekize çıkıyor bu da. Buna da bir saniye geldi. Evet. Topladık bunu da. Bir bakalım arkadaşlar. Etkinlik ne durumda? Kaç altın harcamışız? üç yüz otuz bin altın harcamışız. yetmiş bin altın daha kalmış harcanmak için. Hemen bakalım arkadaşlar. Onu da harcayabilirsek süper olacak. Büyük top, onu alıyoruz ilk önce. yirmi beş bin altın. Seviye yediden seviye sekize yükseliyoruz bunun da. dokuz saniye oldu bu da. Hmm. Buzlama seviye beş. Bunu da yükseltelim seviye altıya. Seviye altı oldu. Bir saniye ekstra. Tamam. Bunun için elmas lazım. Ee, on, o zaman bunu yapalım ya. Büyük kale alıyoruz dört elmasa. Büyük kaleyi de altmış bine yükseltiyoruz artık. altmış bin altına yükseltiyoruz. Seviye sekiz oldu. Ve herhalde şimdi etkinliğin ilk etabını tamamladık. Hemen bir bakalım arkadaşlar. Etkinlik. Evet, gördüğünüz gibi iskelet adamı kazandık. Ödül topluyoruz. yirmi tane iskelet adam. Süper arkadaşlar. Ödülleri al. Tamam. Bunu yaptık arkadaşlar. Şimdi çılgın zombi için üç yüz elli zümrüt harcamamız lazım. Tekrar güçlere giriyoruz. üç yüz elli zümrüt. Hmm. doksan zümrüt klon kaleci için. Bunu yapıyoruz. üç yüz elli, doksan zümrüt de buradan çıktı. iki yüz altmış zümrüt harcamamız lazım daha. iki yüz altmış zümrüt harcamamız lazım. doksan zümrüt de buradan harcıyoruz. Ateşli, ateşli şut seviye yedi, yedi oluyor. doksan doksan daha yüz seksen zümrüt harcadık arkadaşlar. Şimdi ne için daha zümrüt lazım? doksan zümrüt de buzlama için seviye altıdan seviye yediye çıkacak. Basıyoruz arkadaşlar. Toplamda iki yüz yetmiş tane zümrüt harcadık şimdi. Kaldı seksen zümrüt. seksen zümrüt. Onu ne için kullanabiliriz? Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Hmm, zümrüt. Bakalım arkadaşlar, zümrüt ile ne yapabiliriz? Zümrüt, e, pek bir şey yok. Klon kaleci alalım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Alıyoruz, alıyoruz. Süper. Bakalım etkinlik için üç yüz on beş, otuz beş tane daha harcamamız lazım. otuz beş tane daha harcamamız lazım arkadaşlar. otuz beş, otuz, yirmi beş, yirmi, on beş, on beş ve sıfır. Hemen bakıyoruz. Çılgın zombi kazandık mı? Evet arkadaşlar. Bu ödülü de topluyoruz. yirmi beş tane çılgın zombi kartı. Gel bakalım. Gel bakalım. Ödülleri alıyoruz. Ve son etkinlik yok, son değilmiş arkadaşlar. iki yüz elli elmas Fan Pilot için. Bunun için arkadaşlar maçın oyuncusuna gireceğim. Ücretsiz oynayacağız. Burada da o iki yüz elli, e, elması harcamaya çalışacağız. Başlayalım. iki elmas süper. Bir elmas, elmas da buradan süper. Altın iyi, güzel. Buradan da altın kazandık, süper. Şöyle bir birinci karttan başlayalım. Kazı kazan. Az sonra bakarız. Görünmezlik süper. Ekstra zaman. Okey. Altın geliyor buradan da. Buradan da buz top dört tane. Arkadaşlar kırmızı kart görmeden onuncu etaba kadar geldik. Tekrar bire baş, basıyorum. Karakter paketi. Bakalım mega paket çıkarabileceğiz mi arkadaşlar? Mega paket mi çıkıyordu? Yok herhalde ya. Başka bir şey çıkacak. Bakalım, bakalım az sonra. Altın süper. Büyük top. Bu da süper. Ve ilk kırmızı kartımızı gördük arkadaşlar. Video bakacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ve bu durumda arkadaşlar ben Hollanda'da kalıyorum. O yüzden Hollandaca reklam görüyoruz şu anda. Tamam, süper. Kapatıyoruz bunu. İkinci kartı açalım. Oo, on sekiz elması kaçırdık arkadaşlar. Olsun. Sağlık olsun. sekiz zümrüt kazanıyoruz buradan. on beşinci baraj adımı. Ne açsam arkadaşlar? iki mi bir mi? iki mi bir mi? ikiyi gösteriyor. ikiyi açıyorum. Keşke biri açsaydım arkadaşlar. Keşke biri açsaydım. Bir de mega paket vardı. Kırmızı kart. Devam ediyoruz arkadaşlar. Gidebildiğimiz kadar gideceğiz artık. Bir kırmızı kart daha. yüz yirmi elmas da oradan basıyorum.
Arkadaşlar böyle bir şey olamaz. üç üç defa arka arkaya kırmızı kart gördüm. Böyle bir şey olamaz. Masomo ne yaptın bana Masomo? yirminci etap ikiye basıyorum. Tekrar birden mega paket çıktı. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. yirmi bir elmas kazandık buradan. İyi, güzel. Kırmızı kart. Arkadaşlar yirmi beşinci etaba kadar gideceğim. Ondan sonra bırakacağım. Yetenek paketi süper. Kazı kazan. Bakın arkadaşlar tekrar bire basmak istiyorum ama şimdi bire basarsam ikiden çıkarsa kafayı yerim ben. O yüzden ikiye basıyorum. Allah'ım ya Rabbim, gene birden çıktı. Devam edelim mi arkadaşlar? yüz seksen elmas istiyor kırmızı kart görürsek. yüz seksen, yüz seksen, üç yüz altmış, üç defa kırmızı kart daha görme hakkım var. yirmi bir elmas kazandık buradan. Kırmızı kart. Kazı kazan üç tane. dokuz bin altın. yedi tane enerji içeceği. Hadi Allah'ım lütfen Allah'ım ya hadi Allah Bismillah. Efsane paket. Efsane paket açtık arkadaşlar. Arkadaşlar devam edeyim mi? Edeceğim arkadaşlar ya. Elmasları bitirene kadar devam edeceğim sizin için. Yapacak bir şey yok. Üf, kırmızı kart. kırk zümrüt. Bir kırmızı kart görme hakkımız daha var arkadaşlar. Onu da görüyoruz. Ve arkadaşlar elmas kalmıyor. Bunu da açıyoruz ve bırakıyoruz arkadaşlar. Çok istiyorum bu son adımı da yapmak da. Yazık olur arkadaşlar kırmızı kart, kart görürsek şimdi. otuz beşe kadar gitmek istiyorum aslında. Ama toplayacağım arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Evet. Bayağı bir ödül kazandık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu paketleri de açacağım sizinle beraber. Efsanevi paket. Hadi bakalım. Savaş. Legendar Zehra. Atlas Titan, Ateş Kadın, Paxio da çıktı. Süper arkadaşlar. Güzel bir paket. Bir tane kostüm paketi. Bunu hemen geçiyoruz. Hepsi var bizde ve o yüzden elmasa döndürüyor. Güzel, on üç elmas. Buradan da on üç elmas. Süper. Gördüğünüz gibi arkadaşlar binin üzerinde elmasım vardı. Hepsini harcadım. Yapacak bir şey yok. Oyun oynuyoruz burada. Hiç önemli değil. Daha sizinle beraber daha çok güzel videolar çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Lütfen like atmayı unutmayın. Ve abone, abone olursanız da çok sevinirim.
Yetenek paketi daha. Ödülleri al. Karakter paketi daha açıyoruz. Süper. Bir tane nadir karakter paketi. Güzel. Devam ediyoruz. Etkinlik, etkinliğe bakıyoruz arkadaşlar. üç yüz, iki yüz elli elmas harcadık ve fan pilotu da kazanmış oluyoruz. otuz tane kart. Süper. Ödülleri al. Süper. Gelen kutusu boş. Buradan hep otuz yedi. Ha, ne oldu arkadaşlar? Videom kapandı. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hemen açıyoruz. Masomo. Bazen oluyor bende böyle. Ekrana girdiğim zaman kapanıyor. Neden oluyor ben de bilmiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Arkadaşlar etkinliğin son etabını tamamlayamayacağız. yüz elli bin altın istiyor. Bizde doksan üç bin altın var. Arkadaşlar videoma baktığınız için teşekkür ederim. Like at-, atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdilik size iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere ve hayırlı akşamlar.